Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimde sizlerin talebi üzerine Deva Holding'e bakacağız. Deva Holding'in arkadaşlar birinci çeyrek bilançosunu dahil ederek temel analizini ve teknik analizini birlikte yapacağım. Haydi gelin bir bakalım Deva neler yapmış. Deva Holding'e baktığımız vakit arkadaşlar cari oran bir seksen dörtlerden iki otuz yedilere gelmiş. Normalde bir buçuk iki, yani maksimum ikiye kadar bir buçuklar falan çok güzel oranlar olarak kabul ediyoruz. E, ikinin üstü elinde nakit, nakit benzeri veya yatırımda olduğunu gösterir veya nakit tuttuğunu, daha demin söylediğim gibi nakit tuttuğunu gösterir. Bilginiz olsun, kabul edilebilir, güzel. Nakit oran kırk sekiz doksan altılardan altmış beşlere gelmiş. Elindeki nakitin oranında artış olmuş. Bu da zaten cari orana yansımış arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Herhangi bir sıkıntı yok. Aktif karlılık yüzdesel bazda on sekizlerden yirmi beşlere gelmiş. Gayet güzel. Esas faaliyet kar marjı o yüzdesel bazda otuz ikilerden otuz beşlere gelmiş. Gayet güzel. FAVÖK marjı otuz dörtten otuz sekize gelmiş. Güzel. Net kar marjı otuz üçten kırka gelmiş. Burada da güzel. Öz sermaye karlılığı yüzde otuz sekizden yüzde kırk altı, yüzde kırk yedilere gelmiş. Yani arkadaşlar yüzde otuz sekiz büyüyen bu firma şu bu çeyrekte de yüzde kırk altı, yüzde kırk yedi büyüyerek yoluna devam ediyor. Gayet güzel ve sağlıklı olduğunu söyleyebilirim. Burada karlılık tarafını etki eden herhalde maliyet oranları tarafı arkadaşlar. Maliyetleri beş buçuk iken dört buçuklara düşmüş. Yani satışların maliyetinde bir düşüş var. Bu da otomatik karlılığa yansıdığını söyleyebilirim. Deva Holding'in değeri iki nokta altı milyar T L'den beş nokta beş milyar T L'ye doğru çıkmış. Gayet güzel çıkmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hisse başı kar bir doksan birlerden üç elli altıya gelmiş. Birazdan sektörüne göre ucuz mu pahalı mı bakacağız arkadaşlar. Haydi gelin. Baktığımız vakit Deva Holding arkadaşlar yabancı parayla işi var. İlaç sektörü. Yabancı para yükümlülüğü altmış sekiz nokta iki, yabancı para varlıkları yedi yüz sekiz nokta yedi arkadaşlar. Burada baktığım vakit yabancı para varlıkları yükümlülüğünün on katının üzerinde. Yani yabancı para tarafında Deva Holding tarafında herhangi bir risk, herhangi bir stres oluşturacak durum bulunmuyor yatırımcısının bilgisine. Aynı zamanda baktığım vakit FAVÖK bölü satış geliri otuz üç nokta yediden otuz yedilere, esas faaliyet kar marjı otuzdan otuz üç, otuz dört diyebiliriz bunu. otuzdan otuz dörde. Net kar marjı yirmi beşten otuz yediye, öz sermaye karlılığı otuz sekiz nokta ikiden kırk altıya, brüt esas faaliyet kar marjı elli dörtten elli dört nokta sekize arkadaşlar, gayet güzel. Peki Deva Holding bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı? Baktığımız vakit değerli arkadaşlar bulunduğu sektör ilaç sağlık sektörü fiyat kazanç oranı otuz üç nokta bir iken Deva Holding yedi arkadaşlar, ucuz kaldığını söyleyebilirim. Piyasa değeri defter değeri tarafında bulunduğu sektör yedi nokta iki iken, e, Deva Holding iki nokta yedi, burada da ucuz kaldığını söyleyebilirim.
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, normal şartlarda herkes başka birinden bir sponsorluk alır. Fakat ben kendi kanalıma yine kendim sponsor oldum. Peki nasıl sponsor oldum onu size söyleyeyim. Arkadaşlar bizler kanalımızda üyelerimize özel e, günlük piyasa analiz videoları çekiyoruz, analizleri çekiyoruz. Her akşam bunu yapıyoruz. Nedir? Bu, bu analizler sayesinde doları altı doksan altılardan yakaladık. Altını beş yüz on, pardon dört yüz on liralardan yakaladık. Peki bu günlük piyasa analiz videolarını sizler nasıl izleyebilirsiniz? İşte sponsorlukta bu olmuş oluyor arkadaşlar. Günlük piyasa analizi video analizlerini arkadaşlar şurada katıl butonunda bakın günlük piyasa analiz diye burada çıkıyor. altmış lira, aylık altmış lira. Katıl diyerek buradan tıpkı e-ticarette bir ürün alıyormuşsunuz gibi kredi kartınızda katıl butonuyla bu şekilde günlük piyasa analiz üyelerimize özel yaptığımız e, günlük analizlerimizi izleyebilirsiniz. Ve de bu sayede gün içinde Amerika tarafında neler oldu, Avrupa, Asya borsalarında durum nedir, Borsa İstanbul'da durum nedir, dolar, altın, gümüş, euro buralarda neler olmakta ve Ve şu sıra çok trendde olan kripto para tarafında da neler oluyor, neler bekleniyor gibi bu analizleri her gün tek tek yapıyoruz. Bu sayede sizler de yatırımlarınıza daha kaliteli, daha güvenli şekilde yön verebilirsiniz. Hepinizi günlük piyasa analiz üyeliğimize bekliyorum. İyi günler. Bilançodaki rakamlara baktığımız vakit arkadaşlar şöyle kabataslak bir şekilde net satışları bir buçuk milyar T L'den neredeyse iki milyar T L'ye gelmiş. Esas, esas faaliyet kar zarar tarafı dört yüz yetmiş bir milyon kardan altı yüz elli dört milyon kâra gelmiş. Öz kaynakları bir nokta bir milyar T L'den bir nokta sekiz milyar T L'ye çıkmış değerli arkadaşlar. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız birincisi, ikincisi bildirimleri açmanız neden önemli? Buradaki ilgili firmaların bilançoları açıklanıyor. Gücümüz yettiğince kısa sürede sizlere bunları yansıtmaya çalışıyorum. O sebepten dolayı. Deva'ya baktığım vakit borç kaynak oranı elli buçuklardan kırk yedilere gelmiş arkadaşlar. yüzde yedilik bir borçluluğunu azaltırken büyümesi yüzde otuz sekizden yüzde kırk altılara gelmiş. Gayet iyi. R O I C tarafına bakarsak yirmi dörtlerden arkadaşlar yirmi dokuz pardon yirmi dörtlerden yirmi beş nokta altıya gelmiş. R O I C'te de artış bizim için pozitif. Sonuç olarak arkadaşlar Deva Holding süper bilanço açıklamış. Hisse senedi tarafına etkisini orta vadede, tekrarlıyorum, orta vadede e, pozitif yansıyacağını söyleyebilirim. Haydi gelin bir de tekniğine bakalım. Teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar teknik tarafta şu anda daralan bir üçgen içinde hareket ediyor. Bakın şu aşağıda gelen, yani şurada bir, şunu da iki diyelim, üç, dört, beş kez test ettiği bir çizgi ve düşen bir kanalı var arkadaşlar burada. Ee, burada Deva'nın daha düşmesini bekler miyiz? Salınım yapıp yukarı toplamasını beklerim açıkçası. Bir aşağı doğru bir salınım yapabilir. Yani yirmi dört liranın altına böyle bir salınım yapıp alım fırsatı gibi görülüp hop yukarıya doğru toplayabilir. Onu söyleyeyim. Ayrıca bu haftalık bazda olduğu için orta vadeli analiz. bir iki ay sonra izliyorsan da bundan yararlanabilirsin. Onu da söyleyeyim değerli dostum. Ee, şimdi baktığım vakit dirençler yirmi altı kırk dokuz birinci direnç.
yirmi dokuz buçuk ikinci direnç. Ta ne zaman ki arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Şurada düşen var ya, bu düşen kırılım kırıldıktan sonra DEVA'da yukarı yönlü bir hareket beklenebilir. Şu an için yatay negatifte olduğunu söyleyebilirim. Ta ne zaman ki bu düşeni kırar, burada yukarı yönlü bir hareket gelir. Peki bu yukarı yönlü hareket nasıl bir e, seviyede gelir? Şunu çizelim. Diyelim ki burada kırdı arkadaşlar. Tam şu kesişimde kırdığını varsayıyorum. Kırdığı vakit onu koymak lazım. otuz yedi. Yani otuz yediden yirmi beş neredeyse on on iki yüzde ellilik bir marj veriyor şurada kırarsa tabii. Siz bunu yüzde kırk yüzde elli olarak düşünebilirsiniz. Peki bu aralık nedir? Yani şuradaki şey ee, nedir? Hangi fiyatı takip etmemiz lazım gibi bir sorunuz varsa ki bence vardır. Bu hafta değil, önümüzdeki hafta için yirmi dokuz. Şuraya gelelim, yirmi sekiz. Yani arkadaşlar Temmuz ayı civarında yirmi yedi ve üzerinde kapanışlar yaparsa DEVA şurayı kırmış olur. Orada da yukarı yönlü bir hareket başlatır. Temmuz ayına doğru dedim. Temmuz ayı içinde, Temmuz ayına doğru yirmi yedi yirmi yedi buçuğun üstünde bir kapanış yaparsa e, yük düşeni kırmış olur. Yani şöyle söyleyeyim, ha, e, orta vadeli analiz olduğu için rahatça bekleyebilirsiniz bu noktada. Onu söyleyeyim. Ee, onu da söyledikten sonra değerli dostlar desteğini söyledim. Pardon, destekli söyleyeyim. Aşağıda şu anda yirmi beş on beşlerde ciddi bir desteği bulunuyor. Fakat yirmi beş sıfır ikilerden kapatmış DEVA. Pardon, yirmi dört seksen altıdan kapattı DEVA, onu söyleyeyim. yirmi beşlerde var olan şu desteği elli günlük ortalama desteğini kırmış yirmi beş on beşi. Yani bunun bu hafta yirmi beş on beşin üstünde kapatması DEVA yatırımcısına güven verir. Tamam. yirmi beş on beşin üstünde bu hafta cuma günü baktınız, cuma akşam altıda yedide yirmi beş on beşin üstündeyse okey deyin, güven verir. yirmi beş on beşin altındaysa arkadaşlar alım fırsatı oluşturur. Ee, borsada geri çekilme olmazsa dediğim noktalarda durur. Eğer geri çekilme olursa arkadaşlar aşağıda bakın şurada göstereyim. Çok güzel bir destek var. on doksan, yani buralara düşeceğini düşünmüyorum. Şimdi yorumlarda hemen şey yazmayın. Düşeceğini düşünmüyorum on bir liralara kadar. Ee, dediğim şekilde kaç demiştim? yirmi, pardon yirmi beş on beşin üstünde bu hafta kapattığı sürece sıkıntı olmaz değerli arkadaşlar. Özellikle yirmi altı buçuğun üstünde kapatmalar yaparsa çok çok tatlı olur. Bilginiz olsun. Orta vadede bunu da pozitif görüyorum. Yani temel analiz tarafı süper bilanço pozitif etkililik. Orta vadede teknik analiz, orta vadede pozitif, kısa vadede negatif olduğunu söyleyeyim sizlere. O yatırımcıysanız da orta vadelicinizdir. Sabırla aşağıdan da alarak maliyetinizi de düşürebilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar benim kişisel şahsi analizlerimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.